Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Kanalım tamamen ücretsizdir. Yeni açmış olduğum Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Şöyle 4 rengim var. Dördünün markaları da Altın Başak 50 numara, mavi, yeşil, sarı ve kırmızı renginde 3-4 rengim var. Yazmamın markası Çeyiz arkadaşlar. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde zürafalarımı yapmıştım. Ara kısmını da bu şekilde süsleyeceğiz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak ara kısmını yapmakla başlayalım. Şöyle bir iki tane boş zürafa arasında bırakıyoruz. Şu an burayı oluşturuyoruz. 1, hemen 2. Şöyle üçüncüyü de ara kısmı için kullanacağım. 3 tane zürafa yaptım. Üçüncünün başına geri dönüyorum. Hemen zürafamın içine batarak önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Pırpırımın içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Minik, fazla büyük olmasın. Tekrar zürafamın içine aşağıya iniyorum. Tekrar başa çıkıyorum. Ara kısma batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Ve tekrar yuvamın içine iniyorum. Ara kısmımız bu şekilde oluşacak. Şimdi tekrar birinci zürafama batarak aşağı iniyorum. Şimdi modelimin arasında 5 tane boş zürafa bırakacağım. 2, şöyle ipimi ayarlıyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa yaptıktan sonra bir tane arada boş bırakıyorum. İkinciye batarak, ikinci zürafama batarak burada yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir yuva. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum.
Şimdi yuvamın içine batarak önce bir pırpır yapacağım. Burada bir yaprak oluşturacağız. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar aynı işlemi devam ettiriyoruz. 5 tane 1, 2, 3 olana kadar. Tepeye çıktım. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıktım. Yuvamın içine iniyorum. Evet, 5 taneden 5 tane daldan oluştu diyelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi tekrar yuvamın içine batarak burada 2 tane dal yapacağız. Şöyle şu boyutta bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Birincisi. Tekrar yuvamın içine battım. Aynı işlemi yapıyoruz. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Şöyle ayarlıyorum. Bu şekilde yaptım. Şimdi hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Yine bu tarafa da 5 tane boş zürafa bırakacağız. 3, 4, 5. Ya da şöyle de yapabiliriz. Arka tarafa yaprak çok arka tarafa doğru gitmiyor. Bu tarafta 2, 4, 5 tane kalıyorsa bazı modellerimizde ve bu modelde gülümüz çok ön tarafa geldiği için 2, 4, 5, ön tarafta da 6 veya 7 yapacağınız modele göre ön tarafı biraz daha arttırabilirsiniz. Bu şekilde burayı 2, 4, 6 yaptım. Hemen şöyle zürafamın içine batıyorum ve tekrar ara kısmına, burada tekrar ara kısmını yapacağım. Pırpır yaptım. Pırpırımın başına battım. Pırpırımın içine batarak tepede minik bir pırpır yaptım. Tekrar zürafamın içine iniyorum.
Ve tepeye çıkıyorum. Tekrar ara kısma batarak yeni bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Ara kısmını da bu şekilde oluşturuyorduk. Tekrar 3 tane, 2 tane zürafa bırakacağım. 3. zürafama tekrar ara kısmını yapıp ve ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Tabii ben model çıkardığım için 3 tane yaptım arasında. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Benim ipim yeşil, güzel bir yeşil. Burada kamerada parlak gösteriyor arkadaşlar, elimde olmayan bir sebepten dolayı. Parlak gösteriyor ve nedense düğümleri falan siyah gösteriyor. Neyse, küçük bir hatırlatma yaptım. Hemen ipimi taktım. Şöyle sarı ipimi taktım. Hemen birinci sinek kanadıma, birinci dalıma iki düğümle dalımın iniş ipine iki düğümle burayı sabitliyorum. Hemen diğer dalıma geçiyorum. Burada 11 tane pırpırın sığabileceği bir şekilde bir yuva yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine batıp şöyle başına geri dönüyorum. En başa bu şekilde geri döndüm. Şimdi tekrar yuvamın içine batarak burada 11 tane pırpır yapacağız. Boyutları çok büyük olmasın. Bu şekilde. 1, şöyle 2, boyutlarına dikkat edelim. 3. Ben bu şekilde 11'i tamamlayıp geleceğim. Değişen bir şey yok. Yuvamızın içine 11 tane bu şekilde pırpır doldurup geleceğim. Evet, ben bu şekilde 11 pırpıra tamamladım. Şimdi modelimi ve yazmamı çeviriyorum. Sizler çevirmeden de yapabilirsiniz tabi. Daha kolay olsun diye çevirdim. Şimdi son yapmış olduğum pırpıra batarak başına geri dönüyorum. Bu şekilde yazmamı ayarlıyorum. Şöyle arada bir tane pırpır bırakıyorum. İkinci pırpırıma batarak burada bir yuva oluşturuyorum. Köprü oluşturuyoruz. Biraz da ufak yapacağım. Evet, bu şekilde olması yeterli. 1. Yine bir tane pırpır bırakıyorum. Diğer pırpırıma geçiyorum. Yine bir tane yuva oluşturuyorum. 2. Aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane arada bırakıyoruz. İkinci pırpırıma batarak bir tane daha yapıyorum. 3.
Bir tane bırakıyoruz. Hemen diğer pırpırıma batıyorum. Şöyle 4. Yine bir tane arada bırakıyorum pırpır. En son pırpırıma batıyorum. 5. Tekrar modelimi çeviriyorum. Sizler dilerseniz ipinizi iki katlı yaparak da şimdi üstüne sık iğne geçeceğiz. Sık iğnelerinizi doldurabilirsiniz. Ben tek katlı çalışacağım. Şöyle tekrar köprümün içine batarak burada sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde. Dilerseniz sık iğnelerinizi iki düğümle de yapabilirsiniz. Şöyle iki defa sararak. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 tane. 9 tane sık iğnemi doldurdum. Hemen diğer yuvama geçiyorum. Buraya da yine 9 tane sık iğne yapacağız. 1 geçiş, 2. Tabi sizlerin yaptığı modeli derken yaptığı geçitlere bağlı. Daha büyük veya daha küçük olabilir. Daha sık iğneleriniz 9 tane sığmayabilir veya daha fazla da sığabilir. Şöyle 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane de buraya doldurduktan sonra yine diğer yuvama atlıyorum. Değişen bir şey yok. Bu şekilde ben hepsini sık iğne ile doldurup ara kısmı için geliyorum. Evet, ben gülümü bitirdim. Şimdi ara kısmına geçiyoruz. Şöyle birinciyi mavi yapacağım. Şöyle ortadaki sinek kanadımın iniş ipine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Aynı yere şöyle düğümlediğim yere batarak burada şöyle hemen göstereyim yakından. Evet. Buraya 3 tane minik pırpır yapıyoruz. 1 2 ve 3. İpimi keseceğim. Diğer aşama için geleceğim. Evet, burada ilk yuvamızı yaparken bir tane boş zürafa bırakmıştık. Oraya batarak şöyle iki düğümle ipimi sabitleyeceğim. Yuvamın içinde boş bir zürafa yapmıştık. Oraya battım. İki düğümle sabitliyorum. Yine aynı işlem. Buraya da 3 tane minik pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi ben diğer kalan ara kısımlarını da tamamlayıp son haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Bakın yazmasının desenleri de bu şekilde. Desenlerini de yazmasına da çok uyduğunu düşünüyorum. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Tabi sizler de dediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. Sizler için iğne iğne işliyorum. İğne ile kuyu kazıyorum resmen. Bir beğeniyi ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen bizlere çok görmeyin. Evet, denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.